Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya'nın Ukrayna üzerinden Avrupa'ya sağladığı doğal gaz akışının kesilmesinin ardından A B ülkelerinde kırmızı alarm verildi. Ukrayna'ya alternatif olarak gözler Türkiye'ye çevrildi. Rusya'dan Avrupa'ya gaz akışının kesilmesi sonrası Avrupa Komisyonu'ndan bunu bekliyorduk, hazırlığımızı yaptık açıklaması geldi. Ancak Avusturya, Macaristan, Slovakya ve birçok Balkan ülkesi hala yüksek oranda Rus gazına bağımlı durumda yaşıyor. altmış yıldır devam eden Rus gaz akışının durdurulmasıyla birlikte, bu ülkelerde adeta kırmızı alarm verilirken Avrupa Birliği, altyapısının alternatif rotalar üzerinden kıtanın tamamına gaz sağlamaya yeterli olduğunu savundu. Avrupa'nın kıtada gaz sıkıntısı yaşanmaması için alternatif güzergahları ve seçenekleri değerlendireceğini açıklamasının ardından gözler Türkiye'ye çevrildi. Rus gazını Avrupa'ya taşıyan ana boru hatları Kuzey Akım bir, Kuzey Akım iki ve Yamal Avrupa'da atıl duruma düşmesi sonrası, Rus gazını A B ülkelerine ulaştırabilecek boru hattı olarak Türk akımı öne çıkıyor.